Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemizin adı Küçük Bayan Sarılgan. Bundan sonra hikayelerimi büyüteçle okumaya karar verdim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hiç düşüp bir yerini acıttığın oldu mu? Eminim olmuştur. Peki ne hissetmiştin? Keşke biri gelip bana sarılsa da kendimi iyi hissetsem diye düşünmüştün. Öyle değil mi? İşte Küçük Bayan Sarılgan tam da böyle biri. Küçük Bayan Minik kaldırımdan düştüğünde onu nasıl da kucaklayıp sakinleştirmişti. Ama Küçük Bayan Sarılgan'ın kucaklamalarının asıl güzel yanı o çok özel kolları. Kime sarılırsa sarılsın tastamam kavrar onları. Mesela bir dal üzerine düşüp de şapkasını ezdiğinde Bay Küçüğü ya da sürekli etrafa toslayıp duran Bay Kütü. Hatta bulduğu her şeyi yediği için devamlı karnı ağrıyan Bay Pis Boğazı bile. Herkesi sımsıkı kavrayan ve her şeyi yoluna sokan çok özel kucaklamalarıyla Küçük Bayan Sarılgan dostlarının yanındadır her zaman. Kimi zamanlar vardır ki ne biri üzülür ne de birinin canı yanar. Mesela doğum günleri gibi mutlu zamanlar. Küçük Bayan Sarılgan hiç yalnız bırakmaz dostlarını. Kim istemez ki doğum gününde kucaklanmayı? Küçük Bayan Sarılgan sırf eğlence olsun diye sarılır bazen de. Arada bir kucaklanmak ister Küçük Bayan Buyurgan gibileri bile. Anlayacağın o ki herkesin kucaklanmaya ihtiyacı var. En azından Küçük Bayan Sarılgan'a göre öyle. Geçenlerde bir gün yürüyüşe çıkan Küçük Bayan Sarılgan bir çitin ardından gelen bazı sesler duydu. Biri oflayıp pufluyor, ağlanıp sızlanıyordu. Sesi hiç de iyi gelmiyordu. Bu Bay Huysuz'du. İyi ama Bay Huysuz neden bu kadar mutsuzdu? Güneş batmıştı da ondan. Doğrusu Bay Huysuz'u keyiflendirmenin hiç yolu yoktu. Küçük Bayan Sarılgan şimşek gibi fırlayıp çitin arkasına geçti ve kollarını uzatıp Bay Huysuz'u kucaklayıverdi. Daha doğrusu bunu yapmayı denedi. Ama öyle bir şey oldu ki Küçük Bayan Sarılgan'ın başına o güne dek böyle bir şey gelmemişti. Bay Huysuz onu itti. Bir de git başımdan diye bağırdı yetmezmiş gibi. Küçük Bayan Sarılgan duyduklarına inanamıyordu. Küçük Bayan Sarılgan gördüklerine de inanamıyordu. Daha önce hiç kimse onun kucaklamalarını reddetmemişti. Ama, ama herkes kucaklanmayı sever diye haykırdı.
Küçük Bayan Sarılgan öyle şaşırmıştı ki Bay Huysuz'a tekrar sarılmaya kalktı. "Ne yapmaya çalıştığını biliyorum," dedi Bay Huysuz. "Ama işe yaramaz. Ben huysuzum ve huysuzlanmayı da seviyorum. Ne kadar sarılırsan sarıl, bunu değiştiremezsin." Ama Küçük Bayan Sarılgan o kucaklamayı bırakmadı. Bay Huysuz, "Dedim ki," diye söze başlamıştı ki aniden durdu. Bay Huysuz'a daha önce hiç olmayan bir şeyler oluyordu. Yüreğinin derinliklerinden gelen tanımadığı sıcak bir duygu tüm vücuduna yayılıyordu. Küçük Bayan Sarılgan onu daha da sıkı sarıldı. Ve ardından çok tuhaf bir şey oldu. Bay Huysuz yavaş yavaş gülümsemeye başlıyordu. Ömründe ilk kez mutluydu. Küçük Bayan Sarılgan sonunda onu bırakıp "Ne de güzel gülüyormuşsun," dedi ona. Tahmin et sonra ne oldu? Bay Huysuz'un yüzü kızardı. Hem de ömründe ilk defa. Sonra da Küçük Bayan Sarılgan'a sarıldı. Ömründe ilk kez birisine sarılmıştı. Elbette tahmin edebileceğin gibi bu tam bir kucaklama sayılmazdı. Küçük Bayan Sarılgan'ın kucaklamalarının yanında lafı bile olmazdı. Buna dense dense yarım kucaklama denirdi ancak. Bay Huysuz'a göre bir kucaklama. Arkadaşlar, kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın.